Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Queen PKX'de. Bugün arkadaşlar PKX'de Cerendila'nın kıyafetini yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Cerendila bence bana göre arkadaşlar Cerendila çok tatlı bir kreatör. Ve arkadaşlar şimdi ona kombini yapmaya başlayalım ilk önce. O zaman arkadaşlar hemen ben Cerendila'nın fotoğrafına bir bakıp geleyim. O zaman size hemen bakıp geliyorum. Ve arkadaşlar şu an üstte zaten Cerendila'nın fotoğrafına baktım ve üstte zaten çıktı şu anda hemen. İlk önce karakterimi sıfırlayayım. Şimdi arkadaşlar Cerendila'nın saçı şu, ya ilk önce yüzden başlayalım. Cerendila'nın yüzü arkadaşlar.
Merhaba PKX'lilerim. Burada Doğru söylüyorsun Jacqueline.
Bu ne be?
Why are you crying, Lane?
Çok değişik şeyler açıldı şu anlıkta. Arkadaşlar şimdi Cerendila'nın yüzü bu yüz. Gözüne lol gözlüğü takmış ama ben de lol gözlük olmadığı için onu takmayacağım.
Hepinize merhaba.
Ah.
Bildiğiniz gibi PKXD'ye yeni bir gün.
Cerendila'nın videosu açıldı. Çünkü fotoğrafına bakıyorum şu an hem de. Şu anda arkadaşlar saçı şu. Nerede? Bu ama bunun pembesi ama onun saçının şu siyah, siyah renk. Ben hemen siyah renk yapayım saçımı. Bunun şu açık koyu mavi gibi. Hani şurada bir tane mavi var ya. O işte onun orası pembe. Ben mavi aldım. Şimdi hemen saçını yapalım. Siyah. Tamam. Ve üstünde arkadaşlar Marmelade'ın üstü var. O bende var. Şimdi onu giydirelim. Evet. Altında bebek kıyafetinin altı var. Şu. Nerede? Bu alt var. Şapkası kovboy şapkası. Bu şapka. Kulaklığı yok, küpesi bu var. Ayağında bu ne ayakkabısı o? Bu ayakkabı mı? Sanırım evet, bu ayakkabı arkadaşlar. Ve arkadaşlar çantası da Kuromi'nin çantası var. Nerede? Bende var ama ona eminim. Ve bu çanta var arkadaşlar. Cerendila'nın kombini bu şekilde. Ve şimdi elde bunu satın aldım. Ve Cerendila'nın kombini bu. Evi ne yapıyormuş ona da bakalım. Evinin ne olduğunu bilmiyorum. Ama ona göre pembe bir tane ev bakalım.
Pembe ev olarak bu olabilir. Gerçekten tam bir Cerendila oldum. Ve ben bu kombini çok tatlı bulduğum için kaydedeceğim ama bu kombini kullanmam çünkü bu bir kreatöre ait bir karakter. Bir dakika da evin rengini mi değiştirsem? Ay, evin rengi içeride değişiyor. Neyse. Ve arkadaşlar Cerendila'nın kombinini yaptım ve bence çok güzel oldu. <laughs> Bakalım. Ay. Cerendila bence çok güzel bir karakteri var onun. Neyse arkadaşlar, Cerendila'nın kombini yaptım. Sizce nasıl olmuş? Bugünlük videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone
Ben de takas yapar.
olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.